Solda Mustafa Suphi isimli bir komünisti Karadeniz'de kaybetmesinden başka bir de bu olayla ilişkili olarak öldürüldüğü haricinde herhangi bir bilgiye rastlanmıyor. Üstad acaba Kahya ile ilgili nasıl bir değerlendirme yapar? Onu Trabzon tarihinde nereye koyar?
Pekala. Yahya Kaptan, maruf tabiriyle Kahya, Trabzonlu değildir. Karadenizler duysunlar bunu, ilk defa ben söylüyorum. Aslında İzmirlidir. Ama Trabzon'a yerleşmiştir. Ve denizci bir adamdır. Limanda kahya olmuştur. Kahya Enver Paşa taraftarıdır. Bunun delilini size söyleyeyim. Enver Paşa Harbi Umumi kaybedilip de Türkiye'den kaçmaya mecbur kaldığı zaman hanımını Trabzon'un Çömlekçi mahallesindeki Kahya'nın konağına bırakıp Rusya'ya gitmiştir. Enver Paşa, Şehzade Süleyman Efendi'nin kızı Naciye Sultan'la evliydi. Hanedandan bir kadınla evlenenler padişahın damadı sayılır hepsi. Çünkü padişah hanedan reisidir. Onun için damadı Hazreti Şehriyari'dir. Mustafa Kemal de onu kıskanıyordu. O da damat olmak istedi. O da Sultan Vahidettin'in kızı Ulviye Sultan'ı istedi. Alamadı. Bunun hikayesi ayrıdır. Enver Paşa ailesini bıraktıktan sonra Rusya'ya gitti. Çünkü Rusya Bolşevik ihtilali oldu. İngilizlere düşman, emperyalizme düşman vesaire. Bundan dolayı ne oldu? Rusya'yı kendi düşmanlarına karşı bir tavır aldığı için Çarlık Rusyası yıkılmış, Bolşevik Rusya kurulmuş. Bolşevik Rusya'da emperyalizme mücadele ediyoruz diyor. İngiliz'e, Fransa emperyalist'e karşı çıkıyor. Bu sefer düşmanımın düşmanı dostumdur düşüncesiyle Rusya'ya gitmek ve yeni Rusya idarecileriyle ittifak sağlamak istiyordu. Ben Kahya'nın adamlarından Celeboğlu Mustafa adında birini tanıdım. Lise talebeliğim sırasında 50'li yıllarda sağdı. Enver Paşa, bunu bir yerde de yazdım.
Kahya'yla hanımını bırakmak için geldiği sıra konuşurken Kahya, Kahya demiş. Biz bu vakte kadar Yahudilerin amali siyasiyesine hizmet etmişiz de haberimiz yokmuş. Yahudilerin siyasi emellerine hizmet etmişiz. İttihat Terakki Yahudi güdümlüdür. Ya masondur İttihatçılar ya Yahudidir. Yahya Kaptan dedi, dizlerine vurdu. Paşa dedi, bunu bu vakitte mi anlayabildin? Çünkü her şey bitmiş artık. İttihat Terakki'nin <coughs> Yahudi amal-i siyasiyesine ram olduğunu Enver'in ağzından dinlemiş bir adamdan, Celepoğlu Mustafa'dan dinledim. Yahya Kaptan niye menfi oldu? Yahya Kaptan şunun için menfi oldu. Trabzon'da Trabzon Ademi Merkeziyet Cemiyeti adıyla Kuvayi Milliye'nin başlangıcındaki ilk derneklerden biri kurulmuştur. Milli mücadele için yapılan kongrelerin Türkiye dahilinde ilki Trabzon'dadır. Ben Trabzonluyum diye söylemiyorum. Ben zannedersem Ali Şükrü kitabında bunları yazdım. Sonra sahil tehlikeli, Rus donanması gelip şehri bombardıman ediyor diye Erzurum'da toplanma kararı alınarak Trabzon Kongresi dağılmıştır. Yani Kuvayi Milliye'nin temelinde Trabzonlular var. Fakat bunlar Mustafa Kemal'le Enver rekabetinde Enver Paşa'yı tuttular. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti Barutçuzade Ahmet Efendi Enver Paşa'nın ailesine cemiyetten yardım etmiş. Bu meclise tahkikat meselesi oldu. Ve ona Ali Şükrü Bey cevap verdi. Böyle vakalar geçti. Trabzon adeta meclisteki Mustafa Kemal muhalifi ikinci grubun emrinde gibi göründü. Fakat Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçmeden padişahtan vazifeyi aldıktan sonra Albay İlyaçev adında Bolşeviklerin adamı bir albay kendisini Pera Palas'ta gördü.
Ve sen Anadolu'ya gidiyorsun. Başarılı olursan Bolşevik veya o günkü tabirle en azından Menşevik. O da ne? Bugün ne diyorlar? Sosyal
Kralcı Menşevikler.
Sosyal ne? Halk Partisi nedir?
Sosyal Demokrat.
Sosyal demokrat. Yani komünizmi o günkü manasıyla halkın reyiyle iktidar yapmak veya ihtilalle. Bolşevizm sosyalizmin bir çeşididir ki alameti farikası işçi ihtilalidir. İşçilerin hakları gasp edilir, gasp edilir, gasp edilir. Bıçak kemiğe dayanır, onlar da topyekün isyan eder. Kanlı bir şekilde iktidar alırlar. Bu ihtilal komünizmin farikasıdır. Komünist sosyalist görüş budur. Eğer komünizmi halkın reyiyle iktidara getirmek istersen o gün ona Menşevik derler, bugün de sosyal demokrat diyorlar. Fark bu. Bolşevik veya Menşevik bir idare kurarsan Rusya seni destekleyecek. Yeni Rusya. Mustafa Kemal Paşa başarılı olmak istiyor. Kınamam. Ona da evet dedi, İngilizlere de evet dedi. Sonra çok özet söyleyeceğim çünkü bu bir seminerlik iştir. Hem de kanuni mahsurlu olan yerleri de vardı. Samsun'da 1,5 gün kaldı. Havza'da 22 gün kaldı. Havza'da 22 gün kalmasının sebebi Harşit Nehri'ne kadar dayanan Rus ordularında Bolşevik ihtilali üzerine geri çekildikleri zaman Rus subaylarının bir kısmı Çarlık taraftarı, bir kısmı Bolşevizm taraftarıydı. Aralarında ihtilaf çıktı, çekildiler. General Budiyeni, o zaman albay, sonra generaldi. General Budiyeni adında bir Rus albayına Bolşeviklerden talimat kaldı ki istihbarat için sen orada kal. General Budiyeni de Samsun'da İngiliz askerleri var. İngilizlere yeni Bolşevik Rusya muhalif ya, onlardan bir zarar görürüm korkusuyla Havza'ya gitti. Oradaki kaplıcalarda tedavi görüyorum bahanesiyle eğleniyor. Orada General Budiyeni de Mustafa Kemal'e böyle bir teklifte bulundu. Ve General Budiyeni Lenin'den bir teminat getirene kadar Mustafa Kemal orada bekledi. Ondan sonra Amasya'ya geçti. Amasya Tammim'de mektep kitaplarına konulmayan bir madde vardı. Bolşevikliğin Türkiye için tehlikeli olmadığı anlaşıldı. Ya düşünüldü böyle. Bunun üzerine İngilizler bu ikili oynuyor diye sıkıştırdılar. Burada anlatamayacağım noktalar var. Netice Mustafa Kemal Rusya'yı terk etti. Zaten İngilizler de Batum çıkarmasını yaptılar, ittisali kopardılar. İrtibatı kestiler. İşte Ruslardan yüz çevirince Mustafa Kemal bu hareketin başına Mustafa Suphi adında bir Türk komünistini geçirmek için Ruslar harekete geçirdiler. Mustafa Suphi, Mustafa Kemal'in yerine Rusların ikame etmek için Türkiye'ye gönderdiği bir adamdı. Hesap buydu, plan buydu. Tabii gelecek önce Mustafa Kemal'e serpuru edecek, beraber çalışalım diyecek vesaire. Ben sana Rusların da desteğini sağlarım, komünistlerin de yardımını sağlarım diyecek. Bir punduna getirip Mustafa Kemal devirip, ama Mustafa Kemal'e İngilizler buna haber verdiler. Bu da Kahya'ya dedi ki, haber saldı. Kiminle? Sami Sabit Karaman. Trabzon'da tümen kumandanı. Bilir misiniz bu adam Sami Sabit Karaman, Türkiye'de Masonluk aleyhine ilk kitap yazan adamlardan da biridir maalesef. Mesela Henry Ford'un Beynelmilel Yahudi isimli kitabını Türkçe'ye ilk çeviren budur. Onunla Kahya'ya dettirdi ki, karayolu tehlikelidir. Mustafa Suphi ve arkadaşlarında ki karayolu tehlikelidir. Eşkıya tecavüzüne uğrarsınız. Sizi buradan gemiye bindireyim, İnebolu'dan Ankara'ya gidişte kapı İnebolu denizden. İnebolu'ya götüreyim, İnebolu'dan kısa mesafe karayolu Ankara'ya gidin. Böyle kandır. Bunlar komünist, dinsiz, imansız, Allahsız, haşa. Türkiye'ye gelecekler, karışıklık çıkaracaklar. Kahya saf, inandı. İnandı değil, gerçekte bu. Yani komünist bu adamlar. Bunları gemiye doldurdu.
İnebolu'ya götürüyorum diye denize demirledi. Tertibatını onu aldık. 16 kişi midir? 17 kişi midir? Bu şekilde Mustafa Kemal onu kullandı. Bakın Feridun Kandemir diye bir adam vardır. Feridun Kandemir İnönü düşmanıdır. Mustafa Kemal perestişkarıdır. Aynen Cemal Kutay gibi tapınır Mustafa Kemal'e. Neden? Çünkü Mustafa Kemal Paşa'nın hususi istihbaratında çalışan adamlardan biridir ve Enver Paşa'yı takip maksadıyla milli mücadele boyunca Trabzon'da oturmuştur. Trabzon'a giderken Enver Paşa'nın peşinde, Enver Paşa'nın son günleri diye kitapları vardı. Trabzon'a giderken dikkat et, Trabzon'un havası serttir demiş ona. Diyor ki ben de zannettim ki iklim bakımından serttir. Yani palto al yanına demek istiyor. Sahile çıkacağım diyor, motora kahya geldi bana, dedi ki ne işin var senin burada? İşte beni Gazi Paşa Hazretleri gönderdi. Senin Gazi'nin bir Trabzonluya itimat edip de bu vazifeyi veremiyor mu dedi Ankara'dan buraya. Geldiğin gibi geriye dön. Etme gitme bin bir müşkülat ile ikna edebildim diyor. Sertlik mi buymuş diyor. Çünkü onlar Enver Paşa taraftarı, Mustafa Kemal'le aradaki muaraza henüz tam tebellür etmemiş olsa bile Enver'i tutuyorlar, Enver'e maddi yardım da ediyorlar, ailesine de yardım ediyorlar vesaire. Enver Paşa da milli mücadele nihayetine kadar Batum'da beklemiştir. Eğer Mustafa Kemal Yunan'a karşı mağlup olsaydı Türkiye'ye girecekti, mücadeleyi yeniden başlatmak için. Galip gelince çekti gitti Türkistan'a ve Basmacılar Hareketi denilen hareketi yaparken şehit oldu. Enver Paşa İnebolu'nun bir köylüsüdür. Mason da değildir. O kadro içinde saf. Demin dediğim gibi el muhlisun ala hatarın azim. Bak ne zaman anlamış ki Yahudiler bizi kullanıyor. Her şeyi kaybettikten sonra anlamış. Evet. Kahya bu hizmetine rağmen bir hadis-i şerif vardır. Bir zalime yardım edene Allah o zalimi musallat eder. Bu kabadayı adamlar, gözünü kırpmadan adam öldüren adamlar tehlikedir Mustafa Kemal için.
Sami Sabit Karaman'a haber verdi. Sami Sabit Karaman, Trabzon'u bilenler bilir, Çifte Çamlık yolunda askerleri pusuya yatırdı. Kahya arabasıyla geçerken yaylım ateşiyle Kahya'yı öldürdüler. Trabzon'da Boztepe'de mezarı vardır. Metiyeli büyükte bir kitabesi vardır. Sami Sabit'in cinayetidir. Ama o da bunu bir talimatla yapmıştır. Hayatıyla ödemiştir. Vatansever bir adamdı. Ama cahildi. Uzun boylu hesap edemezdi. Zaten Ali Şükrü gitti öyle, o öyle. Akıllı olsa ne gezer? Kader şerirlerden yana. Millet o zulme müstahak olmuş. Ve izâ câe kader ve izâ câel kaderu ve amiyel basar.
Şe'el kader amiyet.
Kader geldi mi göz kör oluyor. Alacağım bir tedbiri alamıyoruz. Kahya böyle birisi. Ben onun damadı Aziz Aktulga'yla genç yaşımda ahbap oldum. Çünkü o da şairdi. İçten Gelen Sesler diye kitabı vardır. Şiirleri var. O da şair. Ben de şiire hevesliydim. Ondan ahbabım vardı. Kahya hakkında kayınpederi oluyordu. Ayrıca da halam da Çömlekçi'de oturuyordu. Kahya'nın hanımını da tanıdım. Ondan da birçok şeyler dinledim ama Kahya hakkındaki bu kadar bilgi size yeter. Netice itibariyle Mustafa Kemal Mustafa Suphi'yi bertaraf etmek için onu kullandı. Ondan sonra da bunlar tehlikeli adamlar, bir başkasını da onu. Kennedy cinayeti gibidir bu işler. Sır bilen tehlikededir. Konuşur korkusuyla ekseriye yok edilir. Başka bir sual sor.
Taha İslam, Zirvedeki Mankurtlar isimli